Haluk Nurbaki İlim Platformu hazırladı.
Nurbaki.org sitesindeki Meleklerin Hazreti Adem'e secdesi başlıklı bu içerik yapay zeka teknolojisiyle seslendirilmiştir. Meleklerin faziletli, başarılması güç hizmetler yaptığını kavradıktan sonra hemen akla şu hadise gelir. Niçin Cenab-ı Hak meleklerine Hazreti Adem'e secde edin dedi? Melekleri tanıdıkça, meleklerin kudretini anladıkça, Hazreti Azrail'in o akıl almaz fizik gücünü kavradıkça, Hazreti Cebrail'in bir şehri yok eden, havayı donduran sırrını öğrendikçe, neden meleklerin insanlara secde ettiği sorusu akla geliyor. İşte o secde, gönüllerdeki Fahri Kainat Efendimizin aleyhissalatu vesselam ceryanındandır. Allah'ın davet ettiği secde odur. Eğer insanın gönül kapısı açık değilse, gönlünü kapatmışsa Allah'a, kendisini meleklerin secde ettiği varlık sayması mümkün değildir. Allah, melek kavramını bize iyice anlatırken ve Amentü'nün ikinci maddesi olarak ezberletirken, bütün bu hikmetleri göz önüne alıyor. Diyor ki, unutma, sen toprak ve suyun karması bir varlıktın. Manandaki bu esrarengiz yücelik, sırrı Muhammediye'nin hikmeti dolayısıyladır. Melekler bunun için sana secde etti. Yani bir anlamda sen onlardan üstünsün kavramı çıkıyor. Gerçi bu üstünlük insanca bir kavram ama Cenab-ı Hak bu sırla melekleri insana secde ettirdi. Bundaki hikmetlerden bir tanesi şudur: gönüllerden sıkıntıları alan meleklerdir dedik. Tabii bu sıkıntının dozu, şiddeti ve bir de kutsallığı çok önemli. Bu sıkıntılar dünyasal hadiselerse mümin üzülmesin diye melekler vasıtasıyla alınabilir. Ama bu üzüntüler ve sıkıntılar ilahi nedenlere dayanıyorsa, bir mümin Allah'a iyi hizmet edemiyorum diye üzüntülüyse, Allah'ın kitabına karşı saygısızlıkların seyrinden dolayı üzüntülüyse, bunu melek alamaz. Çünkü bu ilahi bir üzüntüdür. Bu sünneti Muhammedidir. Ancak başka bir müminin üzerine almasıyla gidebilir. Mesela Efendimizin aleyhissalatu vesselam mukaddes hüznü, mukaddes yorgunluğu bizim adi yorgunlukla olan hüzün değildir. Allah'ın yoluna daha fazla insan götüremediğinden, o anda imanlı insanların sayıca azlığından dolayı rahatsız olan Efendimizin aleyhissalatu vesselam gönlündeki o hüznü ancak Hazreti Hatice alıyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam kendisi söylüyor.
Nasıl bir sırrın var senin ya Hatice, sen benim gönlümdeki hüznü nasıl aldın diyor. Burada Hazreti Hatice meleklerin yapamadığını yapıyor demektir. Meleklerin bu noktada kudretlerinin müdahale edemediği bir takım hadiselerde insan devreye giriyor. İşte meleklerin Hazreti Adem'e secde etmesinin sırrı burada yatmaktadır. Aslında sevdayı Muhammedi ceryanına çarpılmış bir müminde o meleklerdeki bütün güçlerin bir üstün hali vardır. Onun için melekleri tanıyacağız ki Allah'ın bize verdiği lütfun ne kadar zengin olduğunu, onların bu sonsuz kudretine rağmen bize secdeye davet edilmiş olmalarındaki hikmeti anlayacağız. Hiçbir şeyden haberi olmayan Allah'ın nizamını, kanunlarını adeta taarruza uğratmak isteyen bir toplum içerisinde, dünyevi zevkler içerisinde duran bir kişinin meleklere imanı yoksa, ne onun gönlünde bir şey hissedilir, ne de o Allah'la irtibat kurmaya müstahak olur ki. İşte bunlar sonunda belhum adal olur. Onun için insanoğlu meleklere iman sırrı içerisindeki bu yaklaşımları sağladıkça, bir anlamda kemalini tamamladıktan sonra meleklerdeki hikmetleri yansıtmaya başlar. Sırrı Muhammedi, meleklerin secde ettiği bir hadisedir. Çünkü tüm meleklerin bir anlamda hayatını kurtaran Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatu vesselam'dır. Eğer Elest meclisinde Allah, ben sizin Rabbiniz değil miyim dediği zaman Fahri Kainat Efendimizin bela sedası olmasaydı, melekler de, insanlar da, varlıklar da, galaksiler de gidiyordu. Cenab-ı Hak hemen defteri kapatıyordu. Melekler onun için müminlere bir anlamda medyunu şükrandırlar ve mümine hizmet ederler. Bu hizmetleri dünyada olduğu gibi bilhassa kıyamette de olacaktır.